Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün doğal sayılarla işlemler konu testi dördü size anlatmaya çalışacağım. İlk soruyla çözümlere başlayalım. Ege bir kitabın ilk gün yirmi sayfasını okumuştur. Diğer günlerde her gün bir önceki günden on sayfa fazla okuyarak kitabı altı günde bitirmiş. Buna göre kitap kaç sayfadır diyor. İlk gün yirmi sayfa okumuş. İkinci gün bunun on fazlasını alacağız. O halde otuz. Üçüncü gün kırk, dördüncü gün elli, beşinci gün altmış, altıncı gün yetmiş. Bakın her gün bir önceki günden on sayfa daha fazla kitap okuyordu ve altı günde kitabı bitirdiğini soruda bana söylemişti. bir, iki, üç, dört, beş, altı gün oldu. O halde bu yazdığım tüm sayıları toplarsak iki yüz yetmiş çıkacaktır. Bu da bana A şıkkını verecektir. yedi yüz elli lira paradan Mustafa, Cenk ve Kemal sırasıyla on lira, yirmi lira ve otuz lira almışlardır. Geriye kalan parayı eşit şekilde paylaşıyorlar. Buna göre Kemal toplam kaç lira para aldı? İlk önce başlangıçta alınan paraların toplamını bir bulalım. on, yirmi ve otuz lira almışlardı. Bunları toplarsak kaç çıkacak? altmış lira çıkacak. Demek ki yedi yüz elli liramdan altmış lira başlangıçta eksiliyor. O halde yedi yüz elliden altmışı çıkartırım. altı yüz doksan bulurum. Bu altı yüz doksan lirayı üçü eşit şekilde paylaşacaklarmış. O halde altı yüz doksan bölü üç diyorum. O da kaç yapacak? iki yüz otuz lira. Demek ki her biri iki yüz otuzar lira alıyorlar. Bir de ekstra şu aldıkları on, yirmi ve otuz liralar var. Benden kimi istiyordu? Kemal istiyordu. Kemal ne kadar almıştı? otuz lira almış. O halde Kemal iki yüz otuz artı otuz yani iki yüz altmış lira alacak. Cevabımız Denizli. üç. sekiz çocuk yetmiş iki bilyeyi eşit olarak paylaşacaklardır. Çocuklardan ikisi ayrılırsa her çocuğa düşen bilye sayısı kaç artar? Önce başlangıçtaki bilye sayısını bulalım. yetmiş ikiyi sekize bölersek başlangıçta kişi başı dokuz bilye düştüğünü buluruz. Sonrasında ne oluyormuş bakın? iki kişi gruptan ayrılıyormuş. sekiz çocuktan ikisi gruptan ayrılırsa geriye kaç çocuk kalacak? altı. O halde yetmiş iki bilyeyi bu sefer kaç kişi paylaşacak? altı kişi paylaşacak. altı kişi paylaşırsa kişi başı ne kadar düşer? on iki bilye düşer. Bakın başlangıçta dokuzdu. Sonrasında on iki oldu. Ne kadar artmış? üç artmış değil mi?
Dördüncü sorumuz, Selin'in elindeki seksen üç oyun kartını bir Ali'ye, bir Betül'e, bir Sinan'a ve bir bana diyerek sırasıyla dağıtıyor. Buna göre verilen seçeneklerden hangisi yanlıştır? Öncelikle şunu yapmam lazım. Bakalım bu dört kişi seksen üç kartı aralarında nasıl paylaşmışlar? seksen üçü dörde bölersek bölüm yirmi olur. Kalan üç olur. Bakın yirmi kez eşit şekilde dağıtılacak. Bir Ali'ye, bir Betül'e, bir Sinan'a, bir bana. Ali, Betül, Sinan, ben şeklinde yirmi tur eşit şekilde paylaşılacak. Ama sonra ne olacak? Bakın üç kart kalacak. Bu üç kartı kim alacak? Bir tanesini Ali alacak, bir tanesini Betül alacak, bir tanesini de Sinan alacak. Ama Selin alamayacak çünkü üç tane kart kalmıştı ve Selin'e kart kalmadı. O yüzden bakın hepsi yirmi birer kart alacak. Ama Selin yirmi tane kart alacak. Demek ki en az kartı Selin almış oluyor. Betül Selin'den bir kart fazla almıştır. Evet, bakın kalan o bir kart, üç kartı birer birer diğerlerine dağıttığımız için Betül Selin'den bir kart fazla alıyor. Ali ile Sinan eşit sayıda kart almışlardır. Evet, Ali ile Sinan e, bu kalan üç kartı dağıtım sırasında onlara da kart düştüğü için eşit sayıda kart almış oluyorlar. O yüzden C de doğru. D şıkkı Ali ile Selin'in kartları toplamı Betül ile Sinan'ın kartları toplamına eşittir. Bakın bu mümkün mü? Zaten diyoruz ki Selin eksik kart almış. O halde bu, bunun eşit şekilde olması mümkün değil. Demek ki burada yanlış olan şıkkımız Denizli'ydi. Beşinci sorumuza geldik. beş kitap alana iki kitabın hediye edildiği bir promosyon satışında bir kitabın fiyatı beş liradır. Buna göre hediye kitaplarla beraber toplam otuz beş kitap alan bir kişi kaç lira öder diye sormuş. Hemen hesaplayalım. Bakın beş kitap alan biri iki kitap da hediye geliyorsa o halde yedi kitap için ne kadar ödeyecek? yirmi beş lira ödeyecek. beş kitaba beş lira ücret, beşer lira ücret vereceği için beş kere beş yirmi beş lira ödeyeceğini bu şekilde bulabiliyoruz. Kaç tane kitap almış? otuz beş tane kitap almış. yedinin, otuz beşin içinde kaç tane yedi var? beş tane değil mi? O halde bu otuz beşin içindeki o her beş gruba yirmi beşer lira ödeyeceği için yirmi beş ile beşi çarpıyorum. yüz yirmi beş lira ödeyeceğini buluyorum. Bu da hangi şıkta? A şıkkında.
Geldik altıya. Gönül'ün dedesinin bahçesine diktiği fidanın boyu on üç santimdir. Bu fidan her yıl beş santim uzamıştır. Fidanın boyu bu yıl yetmiş sekiz santim olduğuna göre dedesi bu fidanı kaç yıl önce dikmiştir? Başlangıçta boyu on üç santimmiş. Her sene beş santim daha artmış. İşte birinci yıl sonunda kaç olacak? on sekiz olacak. Bir yıl sonra yirmi üç olacak. yirmi sekiz, otuz üç şeklinde devam edecek. Bu yıl artık fidanımızın boyu yetmiş sekiz santim olmuş. Ben bu soruyu çözmek için ilk önce şu on üç santimi çıkarmalıyım. Çünkü bu on üç santime bizim bir katkımız yok değil mi? Zaten başlangıçta olan fidanın boyuydu. Bizim katkımız diktikten sonraki o beşer santimler olacak. O yüzden yetmiş sekizden on üçü çıkartalım. Kaç kaldı? altmış beş kaldı değil mi? Demek ki bu sulamayla beraber, iyi bakmayla beraber bu fidan altmış beş santim uzamış. altmış beş santim uzaması için kaç yıl geçmesi gerekiyor? Hemen onu bulalım. Her yıl beş santim uzadığına göre altmış beşi beşe böldüğümüz zaman on üç yıl çıkacaktır. O halde cevabımız Bursa. yedi. Aşağıdaki yüz kırk santim uzunluğundaki boru uzunluğu yirmi santim olan eş parçalara kesilerek ayrılacaktır. Buna göre kaç kesim yapılır? Hemen yüz kırkı yirmiye bölelim. Kaç çıktı? yedi. Fakat cevabım yedi değil, altı. Niye altı? Bakın şöyle bir mantığımız var. Diyelim ki benim elimde bir çubuk var. Ben bu çubuğu ikiye bölmek istesem, tam ortadan ikiye, şöyle bir çizgi çeksem, sadece bir kez keserek bu çubuğu iki eş parçaya ayırmış olurum değil mi? Bakın ikiye ayırmak için kaç kez kestim? Bir kez kestim. Peki ben bu çubuğu üç eş parçaya ayırmak istesem, şöyle iki kesim yaptığımda üç eş parçaya ayrılmış oldu değil mi? Buradaki mantığım da aynı şekilde. Aslında yüz kırkın içinde yedi tane yirmi santimlik parça var. Ama ben bu yedi tane parçayı kesmek için ne yapacağım? altı kesim yapacağım. Bu yüzden cevabım Bursa değil Adana olacaktı. Evet, yeni nesil sorulara geçtik bile. Oğuz bilgisayarını açmak için bir şifre oluşturuyor. Bu şifre aşağıda verilen ifadenin cevabıdır. Rakamları farklı dört basamaklı en büyük doğal sayı ile üç basamaklı en küçük çift doğal sayının toplamıdır. Oğuz'un bilgisayarının şifresi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şu, e, verilenlere göre sayılarımızı bulalım. Rakamları farklı dört basamaklı en büyük doğal sayım ne? dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı. Peki üç basamaklı en küçük çift doğal sayımız ne?
O da tabii ki yüz. Bu ikisini toplarsak dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı çıkacak. Bu da A şıkkındaki cevabımız. Bir market iki yüz tane deterjanı sekiz bin liraya alıyor. Bu deterjanlardan elli tanesini yirmi lira karla, yetmiş tanesini on lira karla, geri kalanını on beş lira zararla satıyor. Buna göre bu market sahibi bu deterjan satışından kaç lira kazanmıştır? Benim bu soruyu çözmek için, e, çok pratik bir yolum var. Şimdi bu kişi zaten sekiz bin lirayı, e, sattığı gibi kazanması da gerekiyor ki zarar etmesin. Artı üzerine karlı ve zararlı sattığı kısımlar var. Ben bu kar ve zarar miktarlarını hesaplarsam, bunu da sekiz bin liraya eklersem toplamda kaç lira sattığını hesaplayabiliriz. Bunun için ne yapıyorum? Önce elli ile yirmiyi çarpıyorum. Çarptığımda bin bulacağım. bin lira kar etmiş. Sonra yetmiş tanesini on lira karla sattığını söylüyor. yetmiş ile onu çarparız. Kaç yapacak? yedi yüz. Yine bu da kar. Yani bu da paramı arttıracak. Bu da paramı arttıracak. Geriye kalanları ise zararla satmış. Ne kadar geriye kalacak? elli tane bir satıyor, yetmiş tane bir satıyor. yüz yirmi. Toplamda iki yüz tane deterjan almıştı. yüz yirmiden iki yüzden yüz yirmiyi çıkarttık. seksen. Şimdi seksen ile on beşi çarpalım. Bu da bin iki yüz yapacak. Bu ne? Zararımız. Şimdi toplamda ne kadar kar yaptı? bin buradan, yedi yüz de buradan bin yedi yüz lira kar yaptı. bin iki yüz de zarar yaptı. O halde şu an beş yüz lira kârda. sekiz bin lirayı zaten kazanacağını söylemiştik. Kazanamazsa zaten zarar edecektir. sekiz bine bu ettiği kârı da eklersek sekiz bin beş yüz. Farklı çözüm yolları da var aslında bu soruda. Ama bu en pratik ve en kolay yolu. Daha küçük sayılarla uğraşıyoruz. Bunun haricinde daha büyük sayılarla uğraştığımız diğer çözümler de mevcut. onuncu soruya geldik. Bir basketbol liginde galip olan takıma iki puan, mağlup olan takıma bir puan verilir. Beraberlik durumunda ise uzatmalara gidilerek bir takımın galip gelmesi sağlanır. Buna göre otuz sekiz maç yapan bir takım altmış beş puan almışsa bu takımın galibiyet sayısı mağlubiyet sayısından kaç fazladır? Arkadaşlar bu soruda, e, biraz deneme yanılma yapmanız gerekiyor. Şimdi aldığımız puanları nasıl hesaplıyoruz? iki çarpı galibiyet sayısı artı bir çarpı Mağlubiyet ya da mağlup yazayım. Bunun sonucunda kaç puan kazanmış? altmış beş puan kazanmış. Eğer deneme yanılma yaparsak toplam otuz sekiz maç yapacak şekilde yirmi yedi galibiyet, on bir mağlubiyet olduğu durumda altmış beş sayısına ulaşabiliriz. İsterseniz hesaplayalım. iki çarpı yirmi yedi kaç yapıyor? iki kere yedi on dört, bir elde elli dört yaptı. Mağlubiyetten de on bir puan kazandı. altmış beş. Zaten yirmi yedi ile on biri toplarsak da toplam otuz sekiz maç yapma durumu da sağlanıyor. Demek ki sayılarım bu şekilde. yirmi yedi galibiyet, on bir mağlubiyet varsa o halde yirmi yediden on biri çıkartırsak birinin diğerinden ne kadar fazla olduğunu bulmuş olduk. Dediğim gibi bu soru birazcık deneme yanılma sorusu. O yüzden, e, net bir cevap ya da işte bir formül beklemeyelim. Son sorumuza geldik bile. Ahmet evden okula giderken haftanın üç günü minibüsle, iki günü otobüsle gidip geliyor. Ahmet her minibüse bindiğinde yüz yirmi beş kuruş, her otobüse bindiğinde yüz elli kuruş veriyor. Ahmet aşağıda satış fiyatları verilen bisikletlerden hangisini alırsa otuz iki hafta boyunca minibüs veya otobüse vereceği parayı bisiklete vermiş olur. Ne kadar harcama yaptığını hesaplamamızı gerektiren bir soru. Şimdi başlayalım hemen. Bakın haftanın üç günü minibüse biniyormuş ve her bindiğinde yüz yirmi beş kuruş ödüyormuş. O halde bir sabah yüz yirmi beş kuruş, bir de akşam yüz yirmi beş kuruş. Toplamda iki yüz elli kuruş vermez mi? Bunu üç gün boyunca yapıyormuş. O zaman iki yüz elli ile üçü çarparım. yedi yüz elli kuruş bir haftada minibüse vereceği para. Şimdi otobüse geldik. iki günde otobüse binecekmiş. Bir sabah binecek, bir de akşam binecek. Yani bir günde otobüse aslında üç yüz kuruş veriyor. iki gün bindiğine göre üç yüz çarpı iki altı yüz de burada bir harcama yapıyor. yedi yüz elli minibüse vermişti. altı yüz otobüse verdi. Hadi bunun ikisini bir toplayalım. Bir haftalık toplam maliyeti bulalım. bin üç yüz elli kuruş bir haftalık toplam maliyet. Bizden istediği şey ne? otuz iki hafta boyunca vereceği parayı bulmamız. O zaman ne yapalım? bin üç yüz elli ile hadi otuz ikiyi çarpalım. bin üç yüz elli ile otuz iki sayısını çarparsak bakalım kaç çıkacak? iki kere sıfır sıfır, iki kere beş on bir elde altı yedi iki sıfır on beş bir elde dokuz on bir elde topladım sıfır sıfır on iki iki değil özür dilerim üç elde bir vardı ve dört.
Kuruş, değil mi? Bu bulduğumuz şey de kuruş çünkü bin üç yüz elli kuruştu. Ama şıklarda gördüğünüz şeylerin fiyatları ne cinsinden? Lira cinsinden. Şu dönüşümü biliyor muyuz? yüz kuruş bir lira eder. O halde ben buradan iki tane sıfırı silersem geriye ne kaldı? dört yüz otuz iki. Şıkları incelersek hangisine dört yüz otuz iki olduğunu görüyoruz herhalde. C şıkkı bizim için doğru cevap oldu. Evet arkadaşlar, çözümlerimiz bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Beğenilerinizi ve sorularınızı yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.